Çalış biriktir, emekliliğinde huzura kavuş. Peki ya artık emeklilik diye bir şey yoksa? Bugün soframızda hepimizin bildiği bir masal var. Balıkçının hikayesi. Balıkçı karnını doyuracak kadar balık tutup birazını satıp sonra da güneşin altında huzurla dinlenir. Bir iş adamı yanına gelir. Niye daha çok balık tutmuyorsun? Daha çok sat, para kazan, tekne al. İşçiler tut, büyü, milyonların olsun. Sonra emekli olunca deniz kenarında huzurlu bir hayat yaşarsın. Balıkçı da gülümseyerek cevap verir. Ben zaten bunu yapıyorum. Kapitalizmin büyüme mantığı hep bu basit masal üzerine kuruldu. Daha çok çalış, daha çok kazan, biriktir. Sonunda emeklilikte huzura kavuşursun. Ama 2025'in dünyasında bu masal çökmüş durumda. Çünkü artık emeklilik bir hayal. Biriken fonlar eriyor, emeklilik yaşı sürekli yükseliyor. Güvencesiz çalışan milyonlar için huzurlu bir gelecek sadece bir vaat olarak kalıyor. Ve dahası gündelik hayatın kendisi de artık birikim rejimine uygun falan değil. Kira, borç, enflasyon. Çalışsan da elinde hiçbir şey kalmıyor. İş adamının vaat ettiği gelecekte huzur fikri bugünün neoliberal düzeninde imkansız hale geldi. Bu yüzden mesele artık sadece bireysel mutluluk değil. Kapitalizmin yarattığı bu geleceksizlik balıkçıların elinden bugünü de yarını da çalıyor. Ama hikayenin öğüdü hala geçerli. Gerçek mutluluk daha fazlasında falan değil. Zenginlik dayanışmada, paylaşımda ve bugünü yaşamanın değerini bilmekte. Soru şu, bu geleceksizlik düzeninde balıkçının basit mutluluğunu bile elimizden alan kapitalizme karşı yeni bir hayatı hep birlikte kurabilecek miyiz?